Onun için halinden pişman olan insanı güzellikle karşılayıp kabul etmek gerek. Geçen bir video gördüm haberlerde. Çok hoşuma gitti. Yani çocuğun tipine de baktım, herhalde Müslüman olur ümit ediyorum. Yani sakallarında falan böyle Müslüman gibi bırakmış. Ümit ederim ki Allah kalbine İslam versin. Müslüman olsun. Irak'ta Müslüman öldürüşünü anlatıyor. Nasıl Müslümanları öldürdüklerini anlatıyor. Bu Amerikan Tugay'ında keskin nişancı olarak vazife yapıyormuş. İlk diyor bir çocuğu öldürdüm. Adını da bilmiyorum. Ben ona şişko diyordum diyor. Böyle anlatıyor. Açık açık. Nerede anlatıyor? Amerika'da anlatıyor. Amerikan askeri bu. Ve şeylerin önünde anlatıyor. Gazetecileri çağırmış. Onlara anlatıyor. Dedi ki çocuğa bir tane kurşun sıktım diyor. Boynundan girdi. Sonra arkadaşıma dedim ki bu böyle olmayacak. Bir tane daha sıktım, öldürdüm diyor. Burada şimdi size tabii Amerika'nın nizamını anlatmak için anlatıyorum bunu. İsrail'de de bu meşhur. Müslüman birisini öldürdüğü zaman tebrik ederler birbirlerini. Amerika'da zaten onun babasıdır. İsrail'in babasıdır yani. O da aynı mantıkla yürür. Ve şunu da özellikle altını çizmek istiyorum. 650 sene biz dünyaya hükmettik. Bu imparatorluğumuzun, bu uzun yüzyıllar süren, asırlar süren devlet yönetimimizin içerisindeki bizim en büyük ahlakımız adil olmamızdı. Adil olmamızdı. Bugün dünyaya lafını geçiren süper güç ülkeler olabilir. Ama hiçbirisi yarın adil olarak anılmayacak. Hepsi zalim olarak anılacak. Zalimdirler çünkü. Osmanlı yönetimini ele almak noktasında belirli bir takım şeyleri evet kendilerine örnek alıp çizdiler, devlet kurdular. Ama İslam'ı almayı reddettiler. İslam'ın olmadığı yerde adalet olmaz, zulüm olur. Bunu da her dem gözümüzün önüne serdiler. İşte bu da aleni açık bir delili. Bizzat Amerikan Tugayı'nın kendi keskin nişancısı anlatıyor. Zaten şu günlerde de haberlerde göreceksiniz. Bu yanlış algı olarak onlar addediyorlar. Yani gerçek yüzlerini gösterdiler. Onların nasıl birileri olduğunu. Bunu kapatmak, bunu örtmek, bunu güzelleştirmek, şirin göstermek için <laughs> orada katliam yapan albaylar, komutanlar gidip oradaki işte kendini paraya satmış Iraklılarla resim çekinip çok iyiyiz biz, çok mutluyuz biz havasını vermeye çalışıyorlar. Neyse dönelim konumuza.
İlk diyor öyle öldürdüm bir çocuğu. Çocuğun bize silah çektiği yoktu. Bize hiçbir ziyanı yoktu. Tamamen keyfiyen öldürdüm diyor. Keyfiyen öldürdüm diyor. Ve ilk öldürdüğümüz zaman birisini bölük komutanı gelip öldüren kişiyi tebrik eder diyor. Geldi beni ve bütün bölüğümüzü tebrik etti. Ne için öldürdüğümüze bakmaz diyor yani. Birisini öldür yeter ki. Ve bize der ki diyor, eğer buradaki bir Müslümanı bıçakla öldürürseniz Amerika'ya döndükten sonra 4 gün size izin vereceğim. Dedi diyor orada. Bıçakla öldürürsen. Kurşun da zayi etmeden herhalde onu mu düşünüyor artık? Ya da daha canileşiyor diye onu mu düşünüyor artık? Bıçakla bir Müslümanı oradaki öldürürsen Amerika'ya döndüğümüz zaman diyor 4 gün izin vereceğim o öldüren kişiye. İkinci öldürdüğünü gösteriyor. Bakın diyor. Şeyle gösteriyor bir de öldürdüklerini. Büyük ekranda gösteriyor. Gazetecilerin önünde. Bakın diyor, görüyorsunuz diyor. Bisikletli adamı öldürdüm diyor. Adam resmen bisikletiyle gayet normal bir şekilde gidiyordu diyor. Öldürdüm diyor yani. Ne bana silah çekmesi var, ne benimle savaşması var, ne bir şey. Hiçbir şey yok. Onların askerleri bizden birisini öldürdüğü zaman hırsımızı böyle alıyorduk diyor. Masumları öldürerek. Canımız sıkıldığı zaman yine dediği sinirlendiğimiz zaman bunu yapıyorduk diyor. Gösteriyor ekranda, minareyi tarıyorlar. Caminin minaresini. Bilmeyenler için söylüyorum diyor asker. Caminin minaresinden bize ateş edilmediği müddetçe oraya ateş etmemiz yasak diyor. Ama diyor biz bu yasakların hiçbirini dinlemedik. Ondan sonra sonuna geldi. Tabii sonuna gelene kadar onları anlatıyor. Sen de böyle <laughs> içinden kabarıyorsun. En son dedi ki işte bir söz vardır, piyadeysen hep piyadesindir ama bir söz daha vardır diyor. Kalayı basıyor orada Amerikan ordusuna. <laughs> Başlarım diyor sizin de birliğinizin de ordunuzun da ne bundan sonra sizinleyim ne ordunuzdayım. Çıkartıyor bütün apoletlerini, yırtıyor üzerinden, atıyor asker. Yani siz zalimsiniz. Ben genç bir delikanlıydım. Bana zalim olmayı öğrettiniz. Zalimliği bir güzel bir şey diye gösterdiniz. Ben de size kandım, orada gidip o insanları öldürdüm. Masum insanlardı. Bana silah çekmemişlerdi diyor. Asıl savaşılması gereken onlar değil, sizin zihniyetiniz diyor yani. Sizin bu zihniyetle savaşılması lazım. Bundan sonra sizin yanınızdan bile geçmem. Nerede size hizmet edeyim? Bunlar biraz onların, biraz da bizim ahmak Müslümanlarımızın, gözleri kapalı, gözlerine perde inmiş Müslümanlarımızın gözünü açmak noktasında çok önemli dersler, ibretler. 6,5 asır dünyaya hükmeden bir ecdadımız var. Adaletiyle hükmettiler.
Çıkıp da kurşununu kilisene sıkmadılar hiçbir türlü yani. Gittiği yerlere adalet götürdüler, İslam götürdüler, refah götürdüler, ferah götürdüler. Buradaki kendini bilmezler kalkıp tarihlerine yalan yanlış konuşup aleyhine atarken Amerika'nın aşığı noktasında Amerika'yı övdüler. Avrupa'yı övdüler. İşte senelerdir göremedikleri Amerika'nın, Avrupa'nın gerçek yüzü artık bizzat kendi bünyesindeki askerler tarafından bize anlatılıyor. Eskiden mesela bilenler anlatırdı. Bir gördükleri bir şey olmadığı için, bir delil görmedikleri için bunu itiraz ederlerdi herkes, hepsi. Ama şimdi aleni olarak gözümüzün önünde yani. Gözümüzün önünde.